Evet arkadaşlar, Baba Haber basın. Şu anda ana yol üzerindeyiz fakat şu an trafik çok yoğun ve kapalı. Öğlen saatlerindeyiz. Maalesef şu trafiğin haline bakın. Basın mensubu olarak da bunu görüntülemek zorundayım. Bu saatte bu trafiğin gayesi nedir? Bu trafik niye yoğun bu kadar? Neden bu kadar trafiğin yoğunluğu diye düşündürücü bir durum vardır. Teşekkür ederiz. Evet, şu anda yavaş yavaş açılıyor. Kavşak bölümünde de bayağı var. Evet. Yavaş yavaş şu anda ağır ağır gidiyor. Kısımdayız. Evet.